Ve basın emekçileri, hepiniz de biliyorsunuz ki burada bulunmamızın amacı bir haftadan beri kurulan demokratik çözüm çadırlarına olan halkın yoğun ilgisi, demokratik talepleri ve iktidarın bu demokratik talepleri karşısında tahammülsüzlüğü ve kontrol dışı şiddete başvurması. Değerli basın emekçileri, biliyorsunuz ki S T K'ların bir görevi de halkın demokratik yaşam düzeyinin yükselmesine katkıda bulunmaktır. Bu doğrultuda kurulan demokratik çözüm çadırlarının taleplerini yerinde bulmakla beraber ülkemizin demokratik yapısına katkıda bulunacağını düşünüyoruz. Kamuoyunun da yakından takip ettiği bu yılki Nevroz kutlamaları halkın geniş katılımı, coşkusu ve talepleri bölge halkının demokratik çözümden yana tavır ortunu, tavır, e, tavrını ortaya koymuştur. Nitekim Nevroz kutlamalarından sonra halkın demokratik çözüm çadırlarına yürüyüşü bu talepleri daha da anlamlı kılmıştır. Ama maalesef hükümetin sorunu, e, Kürt sorununa karşı çözümsüz politikaları sonucu demokratik çözüm taleplerine hala cevap vermemesi bir yana halkın taleplerine karşılık polis şiddetine başvurması kabul edilir bir durum değildir. Demokratik taleplere ve Nusaybin'e karşı yapılan bu tahammülsüzlük sınırlarını aşan davranışlara anlam vermekte zorluk çekiyoruz. Nusaybin'de pervasızca atılan gaz bombalarından etkilenmeyen insan kalmamıştır. Bunun yanında Atatürk Lisesi bahçesine girip üniformalı üç öğrenciyi yaralayan polisin bu tavrı biz sivil toplum örgütlerini kaygılandırmaktadır. Buradan Emniyet Müdürlüğü'ne sesleniyoruz. Derhal bu tür davranışlarından vazgeçsinler. Tekrardan demokratik çözüm çadırlarına olan müdahaleyi, orantısız polis şiddetini ve Nusaybin halkının temiz havasını gaz bombalarıyla kirleten anlayışı kınadığımızı belirtiyoruz. Biz Nusaybin'deki sivil toplum örgütleri olarak diyoruz ki hükümetin halkın demokratik çözüm taleplerine kulak vermesi ve bu konuda adım, adım atmasını talep ediyoruz. Demokratik çözüm çadırlarının talebi olan ana dilde eğitim hakkı, seçim barajının düşürülmesi, seçilmiş olan belediye başkanlarının ve Kürt siyasetçilerinin serbest bırakılması gibi demokratik talepleri destekliyor ve kamuoyuna deklare ediyoruz. Sivil toplum örgütlerinin isimlerini sayıyorum. Eğitim Sen, S E S, Tümbel Sen, Seyitler Derneği, Şoförler Cemiyeti, Genel İş, Petrol İş, Muhtarlar Derneği, Büro Emekçileri Sendikası, Esnaf Sanatkarlar Odası, Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi, Kent Konseyi Sekreteriyası, Ziraat Odası, Kuyumcular Derneği, Nukayder, Kurdider, Ticaret Borsası.